Herkese selamlar arkadaşlar. Keydrop'ta 700 dolar bakiyemiz var. Sizler de siteye gelerek para ekle bölümünden JHNS koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Keyifleriniz yerindedir. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Bakiye yükleyebilirsiniz. Günlük kasa bölümüne buradan işte Keydrop logosu koyup vesaire şeyleri açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Katlama yapıp çıkmayı düşünüyorum. Güzel bir video olur umarım. Bu arada videoya güzel bir like gelirse yeni sitelerde video çekeceğim. Haberiniz olsun. Bakalım. Bakalım. Şu belki bir tık daha iyi. Gelmişim 9 dolar. İyi attı ama. Abi. Abi aynı şeyi yine attım. Case Battle bakalım. Case Battle yok. Bakiye yüklediğiniz zaman free case'lere katılabiliyorsunuz. Ay gel buraya lan. 30 dolar. Ay, bling bling. Brawl Stars. Bling bling. At bakalım oğlum. Adam 2. Kaybettik büyük ihtimalle de. Yani ben bu kasa savaşına girmemin nedeni bir amacı yok. Hadi oğlum. Atarsın bize. Yukarıdaki AK atsan çok güzel olacaktı ya. Attım bize güzel bir item, gidiyoruz. Hop. Yapma. Ay çıktık lan, kuruşlarla bile öndeyiz. Hadi oğlum attım. At. Adama at. Aynen. Let's go. Böyle devam hocam. Bitti. Adam aldı. 30 dolarını, hatta 34 dolarını aldı. Ama son ümit yok. Adam attı. Şimdi Glow kısmından vurayım hocam dörtlü. Bakalım. Bakalım. Oy güzel attı lan. Oğlum ne oluyor lan? At, at şunu. Ne oluyor lan? 50'lik bir ay 75 açtık. Ay hadi. Aa, bu sefer leş ötesi at. 100. Aa, 3 kanka girmem ki ben. Şu an envanterimizde kaç var? 241 var abi. Yani <clears throat> çok zarardayız ya. Ne yapsak lan? 630'umuz var. Battle bakalım. Yok. Upgrade gidelim o zaman ya.
Böyle yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Zınk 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 bas ağzını. Gelirse zaten efsane olacaktı ama bir gelmemeyi tercih etti. Yine gelmemeyi tercih etti. Yine bak yüksek attığımda ya bak böyle yaptığında da insan bir heyecanlanıyor kardeşim. Çünkü tam oraya geliyorsun ve duruyorsun ya. Bak bu da mesela F5 atacaksan tam at, atmayacaksan hiç böyle aksiyonlara gerek yok kanka. Bu geldi. Şu an 391'imiz zaten bakiyede mevcut. Böyle 265'imiz var abi. 656'mız var ya. Şu an toplam 656'mız var. Güzel bir katlama yapamadık şu an. Geldin mi geçmen lazım. Bir şey geçmesi lazım. Durdun. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu an 363'ümüz var. 754'e çıktık. Bir tık daha katlayabilirim ya. Bir tık daha sok. Bu da geldi. Çok güzel. Let's go abi. Let's go. Şu an toplam kaçımız var? 415'imiz var. <clears throat> 800 doları bakiyemiz var. Güzel. 5x sallıyorum. Gelirsen zaten fena gelmedi. Tamam ya. Zorlamaya gerek yok. Şöyle 359'umuz var. 750 dolar. Arkadaşlar kodum JHNS kullanmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.